Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz yarın İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Yani 18 Haziran'da oluyor. Ben yeni ayın burçlarınıza özel yorumlarını yaptım. Hatta Haziran ayı aylık burç yorumlarınızı da yaptım kartlarım aracılığıyla. Eğer yeni ayla ilgili bilgi almak istiyorsanız burçlarınıza özel, lütfen kanala gidip kanaldan videolarınıza özel, burçlarınıza özel videolarınızı izleyebilirsiniz. Ayrıca ben o videoların altına, yani İkizler Burcu yeni ayı videosunun altına yine Haziran ayının aylık burç yorumlarınızı yaptığım videolarında linklerini ekledim. Hatta İkizler yeni ayının astrolojik yorumunu da yaptım. Onu da ekledim. Lütfen İkizler Burcu yeni ayının siz sevgili burç arkadaşlarımızın öyle diyeyim, burçlarınıza özel yorumlarını izledikten sonra alttaki yorumlar kısmındaki linkten hem astrolojik yorumunu hem de Haziran ayın aylık burç yorumunuzu kartlarınız aracılığıyla yaptığım yorumu izleyebilirsiniz. Evet, bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pozitif görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. <laughs>